Merhaba arkadaşlar. Bugün Goley'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son kadroyu yapmıştık. Bandicam yüzünden sözüm yarıda kesilmişti. İsterseniz Türkiye Ligi'ni çok seviyorsunuz. Buradan Türkiye Ligi paketi alabilirsiniz. Ben alacağım. Belki çıkar ender oyuncu. Sabri çıktı.
Sabri. Sabri Ukan. Allah.
Defans. Kone. Kone mi daha iyi bu mu? Aytek. Hayır bu değil. Ben şöyle Aytek. Marek. O ne? Var. Hep yanlış karta geliyor. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Defans Mesut Özil çıkmış galiba. Godin mi daha iyi bu mu? Tabii ki de Godin. Mesut mu daha iyi Aytek mi? Tabii ki de Aytek. Şimdi kart dönüştürme. Giriyorsunuz. Bakın buradan hep böyle full ve bunu doldurursanız level 1 dönüştürüyor. Bu çıktı. Kötü bir şey çıktı. Tamam, görevleri bitirin. Bu çıktı. Sonra normal. Bu görev.
Ne?
Aha kaleci çıktı.
Koyduk ya. Koydum, görmüyor musun anne?
Bakalım hangisi? Osman. Hemen şöyle goley bu, goley bu 3. Böyle ilk başta size bayağı bir para gelecek. Hem de bayağı bir. Az önce bana o.
Ben bir dakikaya geliyorum.
Tamam. Paket. Benim yine sözüm yarıda kesilebilir. Çünkü hala bandikamı çözemedim.
Bazen böyle şeyler çıkabiliyor. Buradan oyuna davet ediliyorsunuz. Odada olmuş. Bakalım bu mu daha iyi yoksa bu mu? Kalsana. 3 3 4 Kalsana bence. Bunda da 3'e 3 ama daha fazla. Hayır değil. Ben hemen karşı. Ya. Böyle. Tekli de Şampiyonlar Ligi'ne başlayabiliyorsunuz. Ama ben başlamayacağım. Rastgele. Hemen ben bir maç yapıp geleyim. Hemen biter bu. Hemen. Bu arada bir şey unutmuşum. Şampiyonlar Ligi istediğinizi seçebiliyorsunuz. Amatör Lig'de mi oynayacağınız, Süper Lig'de mi? Size kalmış. Ben Amatör Lig'de oynayacağım. Hemen bir maç oynayalım. Sonra da kapatalım. 3 4 5. İşte böyle adamlar da Allah, Petr Cech var. <laughs> Niye bana hep böyle şeyler geliyor ya?
Ben spikeriniz Sabri Ugan.
İşte spiker.
Bugün sahada yeni futbolcular göreceğiz. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar.
Burada yanda gördüğünüz gibi klasik kontrol seçenek.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki hücum sırası bizde.
Ben bu maçı bitirip hemen geliyorum. Size sıkıcı gelecek çünkü maç. Neyse. Ben de devam edeyim. Bir tuşa bastım, çok kötü dedi.
Her futbol severin oynaması gerek, hücuma devam etmeli.
Oyun kasıyor. Size de böyle olabilir videodayken.
Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraftarlar var. Stat bugün çok canlı.
Saçma sapan şeyler söylüyor.
Orta sahadakiler tempo ve hücuma devam etmeli.
Tamam. Hadi hadi hadi.
Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor.
Gidiyorum.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz. Harika bir tablo.
Benim de oyun kasıyor.
Hayır.
Benim videoda olduğum için ve bilgisayar kasıyor.
Ne demişler? Acele işe işte böyle şeytan karışabiliyor.
Ne saçma sapan bir şeyler saçmalıyor ama. Spiker kedi yutmuş falan diyor.
Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli.
O kadar formunda ki sanki kedi yutmuş.
Uzun pas, evet orada zaten bir oyuncumuz bekliyordu.
Çok durdurdum ama videoyu yine durdurmam lazım.
Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor.
Oyun fena kasıyor videoda olduğum için.
İlginç bir maçtı.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Sabri Uygan.
Yeni devam ediyoruz.
Herkese teşekkürler.
Maçı yeni ya da yenmeyin, ödül geliyor size. Böyle bir ödül. Yendim maçı 2-1. Birazdan bir şey göstereceğim. 2-1 yendim. Bu ne? Aa, Manchester City elenmiş. Ben hemen takıma giriyorsunuz. Ve skill. Marcelino'ya makas geldi. Bakın. Makas. Böyle bir şey. Tamam. Dönümü de alayım. Alayım. Bunu da alayım. Resul. O ne be? Resul. Resul. Neyse. Bu videoda bu kadarmış. Görüşmek dileğiyle.